Her akşam muhakkak burada olacağız inşallah. Çeşitli etkinliklerimiz olacak, basın açıklamalarımız olacak. Belki büyük bir miting tertipleyeceğiz. Özlem sanatçılarımız da gelip canlı müzikal etkinliklerimiz olacak, sergilerimiz olacak vesaire yani. Sizden tekrar isteğim her akşam muhakkak burada olmanız. Allah hepinizden razı olsun.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Son 10 gündür gecemiz, gündüzümüz İsrail yapıp ettikleri, İsrail'in zulmü, Siyonist İsrail çetesinin Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimize yıllardır sınır tanımaz, hukuk tanımaz katliamları. Bugün de belirttik malum bir platformda genç, yaşlı, çocuk demeden, okul demeden, hastane demeden bombalıyor. Paramparça cesetler. Değerli kardeşler, biz HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanlığı olarak inşallah bu akşamdan itibaren süresiz bir şekilde oradaki zulüm devam ettiği müddetçe biz de sokaklarda, meydanlarda elimizden geldiğince sesimizi, yüreğimizi oradaki mazlum Gazze'li Müslüman kardeşlerimize duyurmaya çalışacağız. Sizlerden istirhamımız, lütfen herkes bu saatten sonra sosyal medyada konu komşusuna, akrabasına, iş arkadaşlarına, tanıdığı, ulaşabildiği herkesi buraya davet etmesi. Hiçbir şey yapamıyorsak bile en azından yarım saat gelip buradaki yüreğimizi bir edip oradaki kardeşlerimizle beraber ortak acıyı paylaşmamızdır. Lütfen bu saatten sonra herkes ama herkes Hürriyet'te bu konuda çok duyarlı olalım. Bu saatten sonra ulaşabileceğimiz kim varsa her günümüz, her anımız, her saniyemiz, gündemimiz Gazze'li ve Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz olsun.